Tekrardan merhabalar mu YouTube. Bugün Fog Battle diye bir mobil oyun deneyeceğiz. Ee, bakalım nasıl bir mobil oyun. İlk defa açıyorum bu arada. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Bu arada ee, bu bir önceki videoda gördüğünüz oyunların sol köşesinde bakın. Sol alt köşesinde oyunun isminin yazdığı tam kısmın solunda. Orada böyle mavi yuvarlak bir balon varsa onu hiç açmamışım demektir. Yani nasıl söyleyeyim? Onu indirmişim. İndirdiğimden beridir hiç açmamışımdır. Açtıklarımda e, şöyle söyleyeyim mesela. Fog Battle'ı açtıysam Fog Battle muhtemelen açmışımdır. O da indirmesi vardı içinde. O indirmesi olduğunu düşündüğüm oyunları öyle şey yaptım. Açtım, indirdim. Ne bileyim Shadow Fight dört. Ondan sonra e, Rainbow Six Siege. Bir sürü oyunda şey yaptım. Şimdi neymiş? Kaybol ve hasar için destek al. Hasar veren, zehirleyen bir mermi. Sert yumruk kesiği. Bu ne lan? Aa. Haydut güzelmiş ha. Kuna seçerim. Haydut karıda. Ana erkek yapabiliyormuşum. Tüh. Bu arada eee, şöyle söyleyeyim, o, oynamamı istediğiniz mobil oyun varsa onları da yazabilirsiniz. Bir de iki yüz elli abonede minik bir eee, çekilişimiz var. üç tane, eee, bir tanesi P C, iki tanesi P C olmak üzere üç tane paralı oyun eee, dağıtacağız. Ha eğer ki işte abi benim bilgisayarım yok, bana mobilden bir tane oyun ver. İşte ne bileyim, e, bildiğin sevdiğin bir oyun vardır, alamıyorsundur, onu söylersiniz arkadaşlar. Ee, onu aramızda hallederiz bir şekilde, işte ayarlamaya çalışırız. E, tabii yani öyle üç yüz beş yüz liralık oyun alamam. iki yüz liralık da alamam. yüz liralık da alamam. Şu an cüzdanımda elli lira var. elli liralık alırım en fazla. Ha, gidip başlamam gerekiyordu bir yerlere. Oha. Ha bunlar bizim üstümüze giriyor, biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Öyle bir şey sanırım. Mı? Herhalde öyle. Baksana çünkü gidiyorum bir yerlere. Adam üstüme geliyor böyle. Adam demeye de bin şahit isterdi. Ya kankam bu online değil mi amına koyayım yani? Ne? Bir saattir dolanıyorum ben. Bu arada oyunu ben kendim beğenmezsem oynamam zaten, onu söyleyeyim. Beğenmediğim oyunu önermem ben.
Yani tepe bakış açısından oynanabilir bir oyun mu? Oyun yani. Aa, şurada solda adam var. Solda diyorum, sağda. Neredesin lan? Bu online oynayan birisi. Bu online. Gerçek adam bu. Gerçek adam olmasa bu kadar direnmez. Oğlum. Lan amma da kaçtın amına koyayım. Ya acaba kaç oyuncu var şu anda mesela? O ne lan? Örümcekler varmış amına koyayım. Ya garip bir oyun bu arada. Gerçekten çok enteresan bir oyun. Enteresan ne ya? Enteresan bir oyun. Şunları bir alalım. Ne boka yarıyor bilmiyorum. Ananı satayım ya. Adam yok amına koyayım. Oo, sandık açtım. Hmm. Uzağa sıkabiliyorum artık. Ne yarrağım artık. Yaklaşamıyorum abi. Crossbow. Bir bok yok. Aynen.
Ya abi adamlar nerede amına koyayım? Bir saattir yemin ediyorum dolaşıyorum ya. Sokacağım ya. Uykum geldi anasını satayım. Oha. Oo. Yakınımda adam var. Şu canları alalım. Ana öldü. Oh, ölmemiş. Oğlum bu ne lan? Öldürüyorum adam geri geliyor. Geber amına koyayım. İkinci kez öldürüşüm. Bu ne? Ha, yenilenme noktası. O pelerin var lan. Ben mi bıraktım bunları? Sanırım. Adam var. Herhalde e, yönüme doğru gidiyor. Yani yöne doğru şey yapıyor, atıyor.
Kazanmadım mı? Bitmedi mi? Kim kaldı amına koyayım? Bir kişi kalmış. Kardeşim sen gecikmedin mi amına koyayım? He, gecikmedin mi lan? Sen bu eve bu saatte nasıl gelmeyi cüret edersin? Amına koyayım senin, bak bu saatte eve gelmeyecek demedim mi? Demedim mi amına koyayım? Bitmedi mi amına koyayım? Ha? Korktum. on kilim var anasını satayım ya. Oyun biraz sıkıcı gibi. Çok sıkıcı. Biraz değil. Bayağı bir sıkıcı. Fazlasıyla sıkıcı. Fazlasıyla uzun sürüyor ve fazlasıyla sıkıcı. Yani bu kadar uzun sürmesi sıkıyor abi. Bu kadar uzun sürmemesi lazım bir oyunun ya. Abi dokuz dakikadır oynuyorum amına koyayım ya. Ha, oynanır mı? Oynanılabilir bu oyunda. Ben beğendim yani. Oynanılabilir. Ha ama böyle ciddi ciddi oynar mıyım? Kesinlikle hayır. Yani ciddi ciddi oynayacağım falan yok böyle bir oyun yani. İşimiz var, gücümüz var amına koyayım. Aman. Ya ne oluyor? Sokacağım amına koyayım ya. Neyse. Ya arkadaşlar oyunu gördük zaten. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Ben ben pek beğenmedim şahsen ama başkaları beğenmiş olabilir aranızdan bir birileri, bazıları. Ee, yani ben beğenemedim acı. Ben beğenemedim. Şahsi olarak düşüncem bu yani. Ee, oynanır mı? Oynanılabilir. Bu arada telefon yanıyor yani. Bu oyun oynarken telefon nasıl yanar amına koyayım? Onu anlamıyorum.
Alev alev yanıyor telefonum. Neyse. Burada bitiriyorum çünkü oyun söylenecek pek bir şey yok. MOBA tarzı, MOBA Battle Royale tarzı bir oyun. Wild Rift'in, e, Mobile Legends Bang Bang'in e, şey hali, P U B G ile karışmış hali. Oynanır mı oynanır ama ben şahsen çok oynamam. Çok sevmem böyle türde. Yani ben genel olarak MOBA türünü sevmeyen birisiyim. Bu arada çift tayfa modları varmış tek yerine. Yani üç farklı modu var. Başka da bir şey yok sanırım. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi, hepiniz görüşmek üzere. Sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz. Ee, sonraki videoda hangi oyun oynamamı istediğimiz, istediğinizi ya da ne bileyim işte, ee, bu Beast Party videosundaki olay, e, şey olayı, mikrofon ve sesle Discord sesinin aynı anda gelmemesi olayı, onu yapabileceğim bir program önerirseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.